Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün kardeşimle doğruluk mu cesaretlik mi oynuyoruz.
Bizimle.
Şimdi geç buraya sen kardeşim. Burası soruyor, burası cevaplıyor. Evet.
Tamam.
Bir dakika.
Boş.
Aynen boş. Sor bana.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk.
Hiç motor sürdün mü?
Evet sürdüm. Dur olmadı. Bana geldi.
<laughs> Hadi.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaretlik.
Biber ye. Acı. Dur arkadaşlar hemen geliyoruz, biber alalım.
Ya.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi kardeşime biberi veriyorum.
Ay.
Korkuyor.
Bir şey mi yiyeceğim? Isırık.
Evet çok acı, ağlarsın. Yedi arkadaşlar.
Bu ne lan?
Lavaboya gidiyor. Gitti arkadaşlar. Ben onunla ilgileneyim, hemen geri döneceğim. <laughs> Arkadaşlar çok şey yaptı.
Aa,
Herhalde çok acıydı. <laughs> Acı mı gerçekten?
gerçekten çok acı.
Ben yemek istemiyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha videolarımızın devamı gelecek. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.